Arkadaşlar, arkadaşımız Gökay Kandemir yirmi üç Nisan şiirini okuyacak. yirmi üç Nisan, biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış, Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü Meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Aferin Gökay.
Arkadaşlar, arkadaşımız İrem Atatürk'ten mektup okuyacak. Sevgili çocuklar, bugün yirmi üç Nisan. Bu güzel gün sizin bayramınızdır. Hepinize kutlu olsun. yirmi üç Nisan gelince sizleri görmeyi çok özlüyorum. Çünkü ayrı, ay-, aranızdan ayrılalı uzun zaman oldu. Sizleri görebilseydim ne güzel olurdum. Bayramı birlikte kutlardık. Şarkılar, marşlar söylerdik. Sevgili çocuklar, size hep güvendim. Çünkü bana inandınız, beni sevdiniz, Cumhuriyetimizin bekçisi oldunuz. Yaptığım yenilikleri sizler koruyacaksınız. Hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Bayramınız kutlu olsun Mustafa Kemal Atatürk. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Bir İ sınıfı altmış aylık beş yaşı grubu okumaları güzel değil mi? Başarılı değil mi? İlk defa beş yaşındaki öğrenciler burada şiir okudu ve e, bir yazı okudu. Atatürk'ten mektup var. Evet, iyi bayramlar.